Selamlar, kitap okumayı hayatınızın bir parçası yapmak istiyorsunuz ama bir türlü o istikrarı yakalayamıyor musunuz? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama bugün sizi adım adım düzenli bir okuyucuya dönüştürecek hem bilime dayalı hem de süper pratik yöntemleri birlikte ele alacağız. Evet, biraz kışkırtıcı bir giriş oldu farkındayım. Ama şöyle bir düşünün. Hepimiz bu manzarayı tanıyoruz, değil mi? Sosyal medya akışımız o mükemmel ışıkta çekilmiş, yanında buğulu bir kahve olan kitap fotoğraflarıyla dolu.
İşte bütün mesele bu. Kitap okuyor gibi yapmakla gerçekten okumak arasındaki o devasa farktan bahsediyorum. Eğer siz de artık o fotoğrafın bir parçası değil, hikayenin ta kendisi olmak istiyorsanız harika bir başlangıç yapacağız.
Peki yol haritamızda neler var? Önce sizi şaşırtacak basit bir matematikle başlayacağız. Sonra beynimizin fabrika ayarlarını çözüp ona göre hareket edeceğiz. Asla yıkılmayacak birkaç kural koyacağız, işi profesyonel taktiklerle süsleyeceğiz ve en sonunda o en önemli ilk adımı atacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
İlk olarak gelin şu meşhur "vaktim yok" bahanesini sonsuza dek rafa kaldıralım. Sayılarla konuşacağız ve bu sayılar gerçekten de oyunun kurallarını değiştirecek.
Yapılan araştırmalar ne diyor biliyor musunuz? Günde ortalama 4,5 saatimizi sosyal medyada geçiriyoruz. 4,5 saat. Bu neredeyse bir mesainin yarısı demek.
Şimdi bir an için durup düşünün, o 4,5 saatin içinden sadece ama sadece küçücük bir 30 dakika ayırsak ne olur?
İşte sonuç bu. Günde sadece 30 dakikayla bir yılın sonunda ortalama 20 ila 24 kitap bitirmiş oluyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız, 24 kitap. Bu inanılmaz bir şey.
Ve asıl sihir de burada başlıyor zaten. Bu küçük, tutarlı adım 5 yıl gibi bir sürede birikerek sizi bambaşka bir bilgi ve vizyon seviyesine taşıyor. Unutmayın, dünyada iz bırakan herkesin ortak özelliği okumaktır.
Peki bu alışkanlığı kalıcı hale nasıl getiririz? Cevap, beynimizin kendi kullanma kılavuzunda saklı. Beynimizle inatlaşmak yerine onun çalışma prensiplerine göre hareket edersek her şey çok daha kolay olacak.
Hadi hemen şimdi küçücük bir test yapalım. Ellerinizi şöyle bir kenetleyin bakalım hiç düşünmeden. Tamam mı? Şimdi bakın bakalım hangi baş parmağınız üstte kaldı. Bu basit hareket bize çok önemli bir ipucu veriyor.
Peki bu ne anlama geliyor? Çok basit. Eğer sağ baş parmağınız üstte ise siz daha çok sağ beyinlisiniz demektir. Yani görsel ve duygusal. Bu yüzden sizi hemen olayın içine çekecek, sürükleyici bir romanla, bir gerilim kitabıyla başlamak en iyisi. Eğer sol baş parmağınız üstte ise analitik ve mantıksal beyniniz daha baskın. Bilgi dolu, kurgu dışı bir kitapla direkt konuya dalabilirsiniz.
Bir de size inanılmaz bir odaklanma hilesi vereyim. Kitabı elinize almadan önce işaret parmağınızı şöyle göz hizanıza kaldırın ve sadece ona bakın. 30 saniye boyunca. Başka hiçbir şey düşünmeden.
Bu hareket beyninize adeta bir komut gönderiyor. Hey, dikkat dağıtıcı her şeyi bırak, şimdi odaklanma zamanı. Gelelim bu işin disiplin kısmına ama korkmayın, bu kurallar sizi kısıtlamak için değil, tam aksine okuma keyfinizi sürdürülebilir kılarak sizi özgürleştirmek için var.
İşte size bu yolda tökezlemenizi engelleyecek, motivasyonunuzu hep yüksek tutacak 3 tane altın kural. Bunlar gerçekten çok güçlü. Birincisi, 2 gün kuralı. Zinciri kırma derler ya, bu onun daha insancıl hali. Hayat bu, bir gün okuyamayabilirsiniz. Olur. Ama kural şu, asla üst üste 2 gün okumayı bırakamazsınız. Çünkü bir alışkanlığın ölmesi için 2 gün yeterlidir. İkinci gün ne olursa olsun o kitabı elinize alacaksınız. 5 sayfa bile olsa.
İkinci kural 50 sayfa kuralı. Bir kitaba başladınız, 50 sayfa okudunuz ama hala sarmıyor, içine çekmiyor mu? Bırakın gitsin. Kendinize eziyet etmeyin. Okumayı bir işkenceye çevirmek, motivasyonu öldürmenin en garantili yoludur.
Yani tam olarak bu hesap. Sevmediğiniz bir opera izlemek gibi. Kendinize bu zulmü yapmayın. Okumak keyiftir, angarya değil. Piyasada milyonlarca harika kitap var.
Ve üçüncü kural, benim favorim, iki kitap yöntemi. Bu yöntem hayat kurtarır. Bir tane ana yemek kitabınız olsun. Yani daha ağır, bilgi dolu, kafa yormanız gereken bir kitap. Bir de çorba ya da tatlı gibi daha hafif, akıcı bir romanınız. Kafanız dinçken ana yemeği okursunuz, yorgun argın koltuğa yığıldığınızda ise çorbayı. Böylece okumak için doğru zamanı beklemek zorunda kalmazsın.
Harika gidiyoruz. Şimdi de işin ustalık seviyesine geçelim. Okuma deneyiminizi daha keyifli hale getirecek birkaç küçük ama etkili dokunuş.
Bunlar gerçekten işe yarayan taktikler. 1. Okurken kelimeleri içinizden seslendirmeyi bırakmaya çalışın. Bu hızınızı yavaşlatır. 2. Kitapları uyku ilacı olarak kullanmayın. En dinç olduğunuz zamanda okuyun. 3. Beyninizi kandırın. Okumayı sevdiğiniz bir şeyle, mesela güzel bir kahveyle eşleştirin. Ve son olarak kitaplarınızı gözünüzün önünde tutun. Sehpanın üzerinde, çantanın içinde size sürekli "hadi beni oku" desinler.
İşte bu kadar. Artık ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı, neden yapacağınızı biliyorsunuz. Ama bütün bu bilgiler o ilk adımı atmadan hiçbir işe yaramaz.
Başlamak için en iyi zaman dündü. Ama ikinci en iyi zaman ne zaman biliyor musunuz? Tam olarak şimdi. Ertelemek yok.
Bu yolculuk tek bir adımla başlıyor. Bir kitabı seçip ilk sayfasını aralamak. Lütfen o adımı bugün atın. Bu, kendinize yapacağınız en değerli yatırımlardan biri olacak. Hepinize keyifli okumalar.